Herkese merhaba arkadaşlar, Rowoon'un oynadığı en iyi Kore dizileri hakkında konuşacağız. İlk dizimiz O Asla Bilemezdi. Dizi, bir kozmetik firmasında çalışan bir üst düzey yöneticiyle normal bir çalışan arasında yaşanan romantik komedi hikayesini anlatıyor. Dizi, Elise adlı yazarın aynı isimli webtoon'undan uyarlanmış. Dizinin konusu şöyle: Yoon, kozmetik sektöründe başarılı bir marka pazarlamacısıdır. Hayali, kendi kozmetik markasını yaratmaktır. Ancak, iş hayatında ve aşk hayatında sorunlar yaşamaktadır. Bir yandan patronunun oğlu Lee ile zoraki bir ilişki sürdürürken, diğer yandan iş arkadaşı Seng tarafından ilgi görmektedir. Bu ikili arasında tatlı bir çekişme ve yakınlaşma başlar. Dizi, hem webtoon hem de dizi hayranları tarafından büyük ilgi görmektedir. Dizinin hem komik hem de duygusal sahneleri izleyicileri ekrana bağlamaktadır. Ayrıca dizide kozmetik ürünleri ve moda trendleri de göze çarpmaktadır. Dizi, Kore dizilerine yeni başlayanlar için de ideal bir seçimdir. Kaderini Kendin Yaz, dizinin başrolü, kalp hastası olan zengin ve şımarık bir lise öğrencisidir. Hayatı sıradan ve sıkıcı görünmektedir. Ancak bir gün, aslında bir çizgi romanın içinde yaşadığını ve yardımcı bir karakter olduğunu fark eder. Kendi kaderini değiştirmek isteyen Dan Oh, çizgi romanın ana hikayesine karşı gelmeye başlar. Bu sırada, ismi bile olmayan bir yan karakter olan Haru ile tanışır ve ona aşık olur. Haru da Dan Oh'ya yardım etmek için çizgi romanın kurallarını yıkmaya çalışır. Ancak bu kolay olmayacaktır çünkü yazar onların her hareketini kontrol etmektedir. Rowoon'un canlandırdığı Haru karakteri ise sessiz ve yakışıklıdır. Dizi, 32 bölümden oluşmaktadır ve her bölüm yaklaşık 35 dakika sürmektedir. Diziye başlamadan önce webtoon'u okumanızı tavsiye ederim çünkü dizide bazı farklılıklar vardır. Diziye başladığınızda ise bırakamayacağınızdan eminim. Bu dizi, Kore dizilerini sevenler için kaçırılmayacak bir fırsattır. Yıldızların İndiği Yer, dizi, havaalanında çalışan bir grup insanın hayatını, aşkını ve zorluklarını anlatıyor. Lee, pilot olmak isteyen ama sağlık sorunları yüzünden bunu gerçekleştiremeyen ve havaalanında planlama departmanında çalışan biridir. Han ise işe yeni başlayan ve çok hevesli ama bir o kadar da sakar olan yolcu hizmetleri görevlisidir. Bu ikili arasında hem romantik hem de komik sahneler izliyoruz. Dizi, havaalanında yaşanan gerçekçi ve ilginç olayları bizlere sunuyor. Dizi, romantizm, dram ve gerilim unsurlarını başarılı bir şekilde harmanlayarak izleyicileri kendine çekiyor. Dizi, karakterlerinin derinliği ve duygusal bağlarıyla da öne çıkıyor. Dizi 2018 yılında SBS kanalında yayınlandı ve 16 bölüm sürdü. Yarın dizisinin konusu, başrolümüz Woon, 3 yıl işsiz kaldıktan sonra hayatına son vermeye karar verir ve bir köprüye gider.
Ancak intihar etmek üzereyken iki ölüm meleği ve Lim tarafından kurtarılır. Ancak bu sırada bir hata olur ve Woon 3 yıl komaya girer. Komadan çıktığında kendini yarı ölü yarı canlı bir halde bulur. Ölüm melekleri ona bir teklif sunar. Onlarla birlikte intihar eden insanları kurtarmak için çalışmak. Woon bu teklifi kabul eder ve Ölüm Meleği şirketinin bir parçası olur. Bu arada Chu, John'un eski arkadaşı ve polis olan bir dedektiftir. John'un kayboluşunu araştırırken onunla yeniden karşılaşır ve onun sırrını öğrenmeye çalışır. Yarın, hayatın değerini anlatan, dramatik ve fantastik bir dizidir. Her bölümde farklı bir intihar vakasını ele alırken, izleyicilere hayat dersleri verir. Dizinin oyuncu kadrosu da oldukça başarılıdır. Rowoon, Woon rolünde sempatik ve duygusal bir performans sergilerken, Tomorrow, 2022 yılında yayınlanmış ve 16 bölümden oluşmuştur. Zaman hakkında, dizinin konusu şöyle: Sung bir müzikal oyuncusudur ve insanların ömrünü görebilme yeteneğine sahiptir. Bu yetenek onun hayatını zorlaştırmaktadır çünkü kendi ömrünün de çok az kaldığını bilmektedir. Bir gün Lee adında bir iş adamıyla tanışır ve onun yanında olduğu sürece ömrünün uzadığını fark eder. Lee ise Sung'un sırrını öğrenince ondan uzak durmaya çalışır ama aşk engel tanımaz. Dizi hem duygusal hem de komik sahneleriyle izleyiciyi ekrana bağlayan bir dizi. Dizide müzikal sahneleri de çok güzel ve başrol oyuncularının sesleri de harika. Dizinin OST'leri de çok beğenildi ve listelerde üst sıralarda yer aldı. Diziyi izlemek isteyenler için Netflix'te mevcut. Ben diziyi çok sevdim ve sizlere de tavsiye ediyorum. Eğer siz de diziyi izlediyseniz yorumlarda görüşlerinizi paylaşın.